Yine atarım dedim. Bir arayayım birazdan dedi de bir
İkizce Ziraat Odası Başkanı Hasan Çalık. Bu bahçemiz 1981 yılından beri yozdu. 81 yılına kadar bu bahçemizde çeltiklük yapıyorduk. Yani çeltik pirinç tarlası oluyordu. Pirinç tarlası olduktan sonra bu bahçe boş olarak böyle kalmıştı. Bunu bu yıl Büyük İl Tarım Müdürü, İl Tarım Müdürlüğü, Büyükşehir Belediyesi, Büyükşehir Belediyesi'nin destekleriyle İkizce Belediyesi, biz İkizce Ziraat Odası, İkizce İlçe Tarım Müdürlüğü burada bir örnek bahçe yapalım dedik İkizce'de. Böyle bir bahçe ararken buraya geldik, düzelttik. Burada bu bahçeyi yaptık. Yaptık ama çok da güzel oldu. Şu anda da biçer döverle dövüyoruz. İnşallah daha değişik büyük şehirle beraber bu bahçede başka türlü daha yatırımlar yapmayı düşünüyoruz. Yani daha başka çiftçilik yapmayı düşünüyoruz. Burada genelde bu hasattan sonra çiftçilerimizle burada toplanıp çevredeki yerleri de aynen soya fasulyesi olarak ekmeği de düşünüyoruz. Yani inşallah onu da yapacağız.
Bunu şimdi gördük.